Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dado. Bugün Minecraft karakterlerin gerçek yüzüne bakacağız. İlk olarak dostum Fakir'in gerçek yüzüne. Ondan sonra gizli ormanda yaşayan uzun silendirmen. Ee, burada tanımadığım bir korsan var. Burası kimsin la? <laughs> merhaba ben Ahmet. Ne? <laughs> Ondan sonra burada gülümseyen. <laughs> Ula <laughs> bu ne lan? Oğlum böyle bir şey var mı lan? Daha sonra da arkadaşlar Yeşil Halk'ın gerçek yüzüne bakacağız. En sonunda Among Us karakterinin gerçek yüzüne bakacağız. Hadi bakalım. bu kıl. Evet arkadaşlar bu ki Johnny var yanımda ve de yanında ekibiyle gelmiş. Hoş geldin iş adamı zombi, i̇ş, iş adamı tavuğu. Ula benim patronum her şeyi bilin lan. La? E, lan. Anladım yani e, Johnny sen de hoş geldin iş adamı zombi. Ben çok iyiyim. Git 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 Ağla. Bunlar deli lan. Benim ben. Ona. Ne oluyor? hala mı hala? Kanalımıza abone olmayı ve kanalımıza abone olmayı. Tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmasın. O zaman gerçek yüzleri bakalım. İlk fakir dostum var. Johnny geliyor mu dostum be? Adam gibi. Hoş, <laughs> Hoş geldin dostum. Nasılsınız Johnny? Ne yapıyorsun? Yine senin gerçek yüzüne bakacağız. Bakalım lütfen. Uuu. Harbiden mi? Bir... Hadi bakalım bu sefer. Gerçek yüzü mü? Bak yani biraz ben de heyecanlandım. Ne ne bileyim. Tavukları heyecanlandım. İyisi tavuğa sormayalım. Arkadaşlar adamın cümle kur orada üçünden cümle kıt, kıt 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 akla. <laughs> Bugün arkadaşlar çeşitli silahlar aldım görmüş olduğunuz gibi böyle silahlarım var. Bakalım fakirin gerçek yüzü nasıl şöyle açalım paramın arkadaşlar. Herkesi... Bu adamın karizmaya bakın arkadaşlar. Karizmanın adam bulmuş. Fakir dostum fakir makinesin ama bir de giderim var yani yakışıklı bir adam. Yani Johnny hadi ya el mi? Ula benim patronumun silah kurban. Bana niye gösteriyorsun ya ben ne yaptım ya iş adamı zonlu. <laughs> Allah Allah ya. Benim patron bir numaradır. Ben yani adamım bir numara olsun Allah, Allah. İşte çok teşekkür ederim. Yeni bir giderim var oldu. Söyleniyor zaten. Harbi de lak yürü kafamda çık. Benim patronum çok iyi. Harbi ben bu adamı çok seviyorum la. Zam ya. Ulan ne? Sizi gitti deli 3 tane psikopat. Yani durun da bir konuşayım dostum la. Şöyle yani şu dınara dur da. Dur. Psikopat gibi bana silah da herkese silah doğrultuyor bu ya. Neyse sıradakine geçtik. Sırada arkadaşlar silendirmem var ya. Şuna bakın ya boyuna bak. Yani çok Bum gözüküyor arkada bir ben gideyim. Nereye daha dur. Ne oldu? Ya? Bilmiyorum ki. Silendirmen beni çok korkutuyor. Belki bize saldırır. Yani saldırmasa daha iyi olur. Mutlu olurum yani. Ah ay ah, ay. bir kere ya bir kere de dediğim olsun. Bir kere de dediğim olsun. Gel bakalım Slenderman. Al bakalım arkadaşlar. Size silendirmanı yenebilecek miyim? Ya kız Şuna bakın nasıl boyu büyük yani. Vuramıyorum. O bana daha çok vuruyor. şöyle gel bakalım silendirmen. Bir güzel gününü göstereyim. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle kılıç kılıcımızı geri sokalım içine. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Şimdi sana gününü göstereceğim. Süper kesim. Şöyle süper bir kesim daha. Bir tane daha süper kesim. Şöyle bayağı iyi süper kesimler attık arkadaşlar. Şöyle kaçalım, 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 kaçalım. Bir tane daha süper kesim attım. Al bakalım Slenderman. Bir daha al bakalım. Hadi bakalım böyle gelir. Süper kılıcımla süper kesim atıyorum böyle. Ula o verdi? Çok uzun bir kayıcı. Ne? O zaman Slenderman'ın gerçek yüzüne bakalım Hazır Ben hazırım. Ben de çok merak merak Fakir dostum. Gerçek yüzü çok havalı ve çok da yakışıklıydı arkadaşlar fakir olmasına rağmen. Fakir makir diyoruz ama adamın gideri var. Helal olsun yani. Dostum çok teşekkür ederim. Senin de gideri var. Johnny senin de gideri mi? Yani Johnny'nin olmasın da benim var. Hayır benim de var. Benim var. Benim de var. Hayır benim de var. Hayır benim. Ulan benim patronumun gideri çoktur lan. Ulan şunu bana doğru. Biz arkadaşlar yani bugün de görüşürüz Johnny ile ekibi var yapacak bir şeyimiz yok Onlarla beraber böyle Gerçek yüzlere bakıyoruz bakalım Slenderman'ın gerçek yüzü nasıl <laughs> Bu ne böyle arkadaşlar gerçek yüzü görebiliyor musunuz ya Buna bakın aynı ger yani Ben bunu gerçekten smart bir böyle Slenderman'a benzetim Ana bu zaten Slender Arkadaşlar şura bakın ama Gel bakalım seni gerçekte de yenelim Ol bakalım ol Ula sanki gerçek fotoğraf bu Arkadaşlar Slenderman'ın gerçek yüzü böyle O zaman sana da şu korsana gidiyoruz bakın. Ha bu korsan kim? Ula sen kimsin? Merhaba ben korsan. Ya da korsan olacağım. Ana korsan mı olacaksın? Bakalım gerçek yüzünü nasıl görelim o zaman. Bakalım korsan. Korsan Ahmet la i̇şte bu. <laughs> Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl bu korsan Ahmet'in. Ana. Bu ne la? Bu sen değilsin. Ula bu karayıp korsanlardaki barbara korsan değil mi la? He, evet ben böyle olacağım. Aydın ben bu adam gibi olur Korsan olacak Ula sen deli misin la? Ana arkadaşlar bu ne? Ula, herkes kendi gerçek yüzünü koyacak buraya korsan Ahmet. Sen de kendi gerçek korsan Ahmet yüzünü koyacaktın. He mantıklıymış la. Neyse arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi korsan Ahmet'in de gerçek yüzü olmasa da yakında olacak yüzü böyleymiş. O zaman sıradakine geçiyoruz. La korsan Ahmet buna hiç benzemiyor la. Ee, sırada bu var. <laughs> Ula bu ne la? Valla Johnny <laughs> ben de bilmiyorum. <birim>. Ula bunu gördükçe gülesim geliyor. Johnny bu mu? <laughs> <laughs> bu ne lan? Arkadaşlar boru görüyoruz mu? Neyse arkadaşlar bu gülen inek mamuz sanırsam. bu gülen ineğe gerçek yüzüne bakacağız şimdi. Ula bu ineği ekibe Hayır hayır hayır. Ona, buna alma. Ula ben bunu her baktığım zaman nasıl soğukla. lan? Arkadaşlar sizce Mahmut inek nasıl? Yorumlara yazın. Allah Gülen Mahmut inek olur mu? Johnny bu inek sana be. Hayır la benziyor. Hayır bu inek sana benziyor. Hayır sana be. Hayır sana. Bakalım arkadaşlar Gülen'in gerçek yüzü. İsmi Mahmut'la yine. <laughs> Neyse. <gülüyor> bu ne la? Ula bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne la? Arkadaşlar bu yine harbiden de çok garip. Evet harbi çok garip yine. Ula bu. Neyse sıradaki gerçek yüze geçiyoruz. Mahmut inekten sonra sırada arkadaşlar Hulk var. Bakalım Hulk'ın gerçek yüzü nasıl görüyoruz ki oyunda böyle arkadaşlar çok sinirli duruyor la. Hulk harbi çok sinirli. Hulk halkın adamı mı? Ula ne diyor? Sen yardım mı lan sen şöyle şimdi kızacak hepimizi daha buraları mahvedecek la. Daha yeni yaptırdım buraları. Olsun bir daha Hulk Hulk. Gerçek yüzüne bakın arkadaşlar. Halkın gerçek yüzü böyle görmüş olduğunuz gibi insan hali arkadaşlar. Daha yeşile dönmemiş hali böyle. Şuna bakın. Adam harbi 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 çok Yani bu seni döver ala hiç Ula ben gidiyorum Ula Johnny nereye kaçıyor gel buraya Ula bu adam nasıl bir adam Harbiden beni gel bir daha espri Benim patronum esprisi çok iyi lan Ula şu silah bana doğrultma la hiç adamız Yani ya Helal olsun ne diyorsun Ula bu inek nasıl bir inek la 24 saat gülmeme çalışmıyor Deli inek la bu deli arkadaşlar deli Sizler yorumlara yazın bakalım bu inek hakkındaki düşüncelerin. Arkadaş ya Bir de en beğendiğiniz gerçek yüz hangisiyse onda yorumları yazın. Fakir mi? Slenderman mi? Korsan Ahmet'in gerçek yüzü sayılsın mı? Sayılsın hadi. O da gerçek yüzü sayılsın. Korsan Ahmet mi? Mahmut. Ulan <laughs> Mahmut demeyeceğim. güler. <laughs> <laughs> gülen inek deyin Halk mı? Bunlar onun üzerinden yorumlayın sırada. Among Us karakteri var. Onun gerçek yüzüne bakacağım. Ola bunun Among Us katil misin lan? Katil çıkma bak. Silahımın tadına bakarsın bak. Kolacımın tadına bakarsın bak. Bunun tadına bakarsın. Bir de bu var şöyle. O ne la? Bilmiyorum ki yerde buldum. Onu nasıl yerde buldun sen? Bildiğin yolda gidiyordum. Yerdeydi. Ben de aldım getirdim. Oo kebap da indirim. Ne diyorsun? Sen Joy ne diyor? Bak ana Among Us karakterin içine bak. Ah! <laughs> ana bak ana öldürülmüş Among Us karakter. Bak eğer kardeşsen bana saldırma. İttifak kuralım. Bana saldırma. Git ne yapıyorsun uzayda? Yap. Gözüm üzerinde bak ha. Gözüm üzerinde. Gözüm çok iyi üzerinde. Benim de gözüm üzerinde. E sen bana bakıyor. İşte benim senin gözün üzerinde. Çünkü sen tehlikeli biri olabilirsin. Ula bunun bununla ne alakası? Bakalım Among gerçek yüzü nasıl Ana la arkadaşlar görüyorsunuz mu Among ee, şu an etrafa bakıyor niye etrafa bakıyor yoksa katil misin la Ula tatlı o ne alakalı Ula Johnny dedemin ne alakası vardı Onun bir alakası var kebap her zaman her yerde olup olabilecek ama ama onun olacak Ne diyorsun Johnny sen işte diyorum ki ya bu gerçektir. Ula ne diyor bu kafayı mı? Kafayı mı kafayı mı sen yemişsin lan. Hayır sen yemişsin kafayı baksana neler diyor. Hayır sen, hayır, hayır, sen yemişsin. Ula ben zekiyim. Ula ben de zekiyim. O zaman konuşma. Niye la? Çünkü kaplumbağa deden. <laughs> Ana neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Görmüş olduğunuz gibi son olarak Among Us karakterinin gerçek yüzüne de bak. Bu karakterleri puanlamayı unutmayın da servisleri çok ama çok seviyorum. sağda solda iki tane video gelecek. Tabi ben konuşma bir tane süre gelecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın da servisleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Adios. Amigos. Ne yapıyorsun? Hani Kapımda dedin. <laughs>